Starlink uyduları da hocam çok popüler oldu UFO'nun yanında.
Ya arkadaş ya, yani ya biz SpaceX'i övdük, hani iyi dedik, işler yapıyor.
Onlar da <laughs>
Sonuçta uzay çalışmalarını meşhur ediyor, öneminden bahsediyor. Tamam, parasını da kazanıyor ama kazansın, işini yapıyor adam dedik. Ama sen 42 bin tane uydu göndereceksin ya. 42 bin tane. Düşünsene, bunların şimdi İstanbul'dan geçti, sonra biliyorsun sosyal medyada. Ha, tamam 2020 zaten berbat bir yıldın. Ha şimdi uzaylılar geldi. Gel canım gel. <laughs> Gel bir sen eksiktin gel. Hep böyle şeyler duyduk değil mi? Ama aslında <clears throat> arkadaşlar zamanı dilimlere bölen bizleriz. Yani 2020'ye 2020 ismini veren biziz. O nedenle yıla bir sorun bulmanın bir <laughs> manası yok bence. Diğer yandan bu astronomi anlamında inanılmaz kötü. İnanılmaz kötü. Nasıl bak biliyor musun? Sen şimdi mesela yeryüzünde devasa teleskoplar var, okey? Bu teleskoplarla sen atıyorum 50 milyon ışık yılı, yani 50 milyon çarpı 9,5 trilyon kilometre ötedeki bir galaksiye bakıyorsun ve o galaksi toplu iğnenin başından bile küçük görünüyor normalde sana. Tamam mı? Göremiyorsun bile. Büyük teleskopa ihtiyacın var. Şimdi senin o görüş açında önünden uydu geçtiği zaman görüntün kapandı. Sen artık astronomi yapamazsın. Çünkü o galaksiden gelen ışığı alamazsın artık. Ve 42 bin tane, sadece birkaç yüz adet var sanırım şu an toplamda. Sürekli gönderiyor SpaceX Starlink uydularını.
her sene 60 ile 100 arasında gönderecekmiş diye okumuştum.
Evet, evet. Şimdi 42 bin SpaceX gönderecek. Efendim Alcatel şu kadar gönderecek, o bu kadar gönderecek, şu bu kadar gönderecek. Ve belki milyona yakın vızır vızır dolaşan uydular göreceğiz. Artık gece siz gökyüzünde yıldız hiç göremeyeceksiniz. Bulunduğunuz yer ne kadar karanlık olursa olsun, havanız ne kadar temiz olursa olsun, ışını kirliliği hiç olmasın. Ama sen sürekli böyle vızır vızır geçen şey göreceksin. Yani bakın o gökyüzü, insanlar o gökyüzüne borçluyuz biliyor musun? Şu anki her teknoloji. Bak ilk insanı düşün, mağaradan çıkmış, tamam mı? Bakıyor. Ve baktığı zaman bazı cisimlerin diğerlerine göre daha hızlı hareket ettiğini fark ediyor. Ayın evreleri olduğunu fark ediyor. Bakın 30 bin, milattan önce 30 bin yılına tarihlenmiş hayvan çenesinin üzerinde ayın evreleri var ya. Ayın evrelerini adam o zamanki insan bunu çizmiş, düşün. Yani o gökyüzü sayesinde merak, mitoloji uyandı. Mitoloji, temel bilimler, bilim nasıl yapılır, matematik, geometri, değil mi? Antik Yunan'dan beri başladı, geldi ve bugüne geldik ve sen o gökyüzünü yok ediyorsun.
Onu yok ediyorsun. Yani her şeyin başlamasına neden olan o gökyüzünü yok ediyorsun. Yani o nedenle lanet olsun SpaceX'e diyorum artık. Yani <laughs> yaptığı şey doğru değil. Tamam, ben her yere internet göndereceğim. Okey. Afrika'nın balta girmemiş orman. Gerçi Afrika'nın balta girmemiş ormanı kalmadı değil mi? Her yere balta girdi.
Kesinlikle.
Baltadan kastım insandan bahsediyorum. Balta diye tabir ettiğim insanlar onlar. Girdi. Yani tamam, herkese sen interneti sağla, okey, çok hoş. Ama güzel kardeşim, şu bilimi de bir engelleme. Yani senin kullanacağın materyal, çünkü o parlamasının nedeni o kendi ışık saçması değil. Güneşten gelen ışığı yansıtması, okey. Güneşten gelen ışığı yansıtmayan, ne bileyim %99 yansıtmayan bir materyal geliştirseydin. Bunu yapacak zekan yok. O zaman zekiyim diye dolanma ortalıkta. Yani ben dünyayı çok seviyorum diye dolanma ortalıkta güzel kardeşim. Sen bir ticaret adamısın. Artık benim gözümde öyle Elon Musk.
Hocam peki bunları uzaya yollarken bir izin alması falan gerekmiyor muydu?
Sa Hı.
Sonuçta
İzinleri aldı, izinleri aldı. Kendi bulunduğu ülkede ve uluslararası olarak da bunu engelleyen bir şey yok. Çünkü bir sürü iletişim uydusu var, değil mi?
evet.
Sen de gönderebilirsin şu an. Sen de gönderebilirsin. O nedenle öyle bir engel yok. Belki uzay hukuku buna göre düzenlemek gerekecek. Ha, uzay hukuku da ne var biliyor musun? Çok komik bu. Çok komik. Yani insanın ne kadar bazen geri zekalı olabileceğini belki de şeyi. Uzayda nükleer bomba patlatmak yasak. Onu sadece yeryüzünde patlatabiliyoruz. Bu yasak değil. <laughs> Bakar mısın? Yani bu kadar garip bir. O yüzden diyorum yani evrende zeki can olduğunun yegane kanıtı bizimle irtibata geçmiyor. Ben de irtibata geçmem yani bizimle. Biraz daha zeki olsam ben diyorum, geçen diyordum hatta, güneş sisteminin girişine bir tabela koyalım. İçeri girme, çevre yolundan dolaş diye. Yani gelmesinler. Gelseler de pişman olacaklar zaten bence.